Arkadaşlar ikiye bölmek zorunda kaldım çünkü öbüründe çok aksaklık bir an yaşandı. Siz böyle düşüyordunuz, ben onu tutacağım diye videoyu kapattım. Hemen part 2 part 1 diyor böldüm. En son yatağımızı koymuştuk. Ve paramız 100 olmuş. 50 kalmıştı, hatırlıyor musunuz? <laughs> Paramızı alalım mı artık biz? Para. Para istiyorum. Ağlayacağım şimdi. Tamam. Çanta aldık. Beni görmüyorsunuz. Bim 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 bim. Heh, açıldı. Tamam. Gel. Tamamdır. Şimdi çıkalım. Evimizin dışını boş ver, içini bile düzenleyemiyoruz. Neyse dışını 2 saniye boyasak bir şey olmaz. Bence o kadar da paramız gitmez ya. Hemen dışarı bahçe, boya, tablo. Paramız yetmiyor. Mor bir ev olsa. Pembe kapılı bir ev olsa. Mor pembe kapılı, tamam <laughs> yeter. He, yeter, para harcamadık, yeter. Gayet de güzel duruyor. Bir de arkamızdaki eve bakın, şuna bakın. Ay, neyse. Şimdi ne yapacağız? Bakalım şuradan. 8 tane gelmiş. 8, 8. Al. Al diyorum. Heh, tamam. Şöyle koyalım. En sevmediğim şu çıkartmaları almak. Ağla bastım ya. Arkadaşlar buraya PKXD topluluğuna girmek istiyorum. Burada benim de videom olsun. Ya niye benim de videom yok? Niye benim videom yok? Niye benim videom yok? Niye, niye, niye? Niye, niye, niye? Niye benim burada? Niye benim burada videom yok ya? Neyse. Öf, neyse arkadaşlar. Lütfen beni de oraya ekler misiniz? Hemen şurada. Elmaslar feda olsun. Açılır mısın? Heh, tamam. Açıldı. Tekrar devam edelim. Heh, bulduk hepsini. Bu. Bu. Tamam. Bunu da aldık. Bu. Tamam.
Her kuruşuna değdi. Değmedi. <laughs> Ay yeter ama. Neyse. 5 plasta. Güzel. Hadi devam edelim. Hadi devam edelim. Neyse boş verin hadi. Ne yapalım arkadaşlar? <laughs> Siz görebiliyor musunuz? Sizi birazcık yakınlaştırayım durun. Vay bakmadım. Buraya bakın. Heh, gördünüz mü? Allah, havaya bakmayın lütfen. Tamam. Göreyim misiniz? Tamam diyelim. Koş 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 koş. Koş koş koş. Koş koş koş. Geldik. Arkadaşlar part 2'ye böldüğüm için üzgünüm. Tek bir videoda paylaşmayı düşünüyordum. Ama dediğim gibi bir aksilik çıkınca maalesef part 2 part 1 diye bölmek istedim. Ay. Koş koş koş. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Şu pizza görevini yapınca bize para veriyor muydu? Para mı? Görevlerimize bakalım. Hoş buldum. Görevlerimiz yok. Neyse boş verin. Bir tane kaykay mı alsak? <laughs> He, şimdi görevler geldi. Günlük. O plastik yeni bir görünüm kaydet. Hemen görünüm kaydedelim. <laughs> He, sanki çok paramız var. <laughs> Görünüm kaydettik. Yüzüme bakmayın. Aa! Ya bu suratımı göreceğiniz ama. Bu gidişle artık suratım. Ama. Tamam çık. Şuradan şu halimize dönelim. Toplayalım. Bir çılgın komşu maçları oyunu. Geç. Evet arkadaşlar videoyu <laughs> böldük. 12'de 2 arkadaşlar evet. Evet arkadaşlar buradan da 300 lira kazandık. Formülü 60 puan kazandım. Evet arkadaşlar burada 300 lira kazandık. Şimdi bir tane daha şeyimiz varmış. Yüzümü görmeyin diye kapatıyorum ekranı. Bunu da aldık.
Geçelim sizce hepsine. <laughs> Ben bu reklamı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, son görevimizi de yaptık. Bakın hepsi al. Yazma gelmeyin. Bu çıktı. Bir günlük görev tamamla. Hem de bir günlük bir görevi, bir günlük bir günlük bir günlük görevi, 5 günlük görevi. Paralar yağsın lütfen. Üç seviye tatlı. Çok güzel. Al. Al. Arkadaşlar bu arada ben oynamak isterseniz, niye arkam dönük konuşuyorum ben? Bu arada benimle oynamak isterseniz size petlerimden de hediye edebilirim. Benim dediğim gibi bir hesabım var. Orada binek petlerim var. Buradan sizle beraber pet alıp onlara takas edeceğiz. Hadi devam edelim. Şu bloblardan çok istiyorum. Öbür şeyimde de yok. Ne yapalım arkadaşlar? Videoyu bitirelim mi ister misiniz? Bu arada arkadaşlar sıkıcı videolar çekiyorum. Sıkılıyorsunuz biliyorum. Ama ne yapayım? Ne yapayım, ben de bunu istiyorum. Bunu bilelim. Binebilir miyim? Binebilir miyim? Heh, bildim. Arkadaşlar haftalıktan bir görev tamamlamışız. 2 elmas verdi bize. Bu arada paramız <laughs> 1000 olmuş. Ha. Bay bay. LPS PATİ. Yine ABC PATİ. Görüşürüz arkadaşlar.